Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ay ah.
Bugün Deniz sizlere bisiklet sürecek. Bisikletin hangi renk Deniz?
Tata.
Hangi renk anneciğim?
Tata.
Hadi gel bana doğru. Daha önce hiç sürmedik, sadece denemelerini yapıyoruz. Olmuyor mu? Dene bakalım. Hadi bir dene. Bence sürebilirsin. Çok kullanışlı bir bisiklet. Biz çok seviyoruz. Biz de buradan tutabiliyoruz bir yerlere giderken. Gayet hoş. Seviyor musun anneciğim bisikletini? Seviyor musun? Deniz sürmeye <laughs> çalışıyor bu arada. Hadi bakalım birazcık sürmeye çalış. Ayaklarını nereye koyacaksın? Onu biz sürerken koyacaksın oraya. Şimdi sen nereye koyacaksın kendin gidebilmen için? Siyah yerlere. Siyah yerler neresi?
Ah.
Evet, siyah yerler buralar değil mi anneciğim?
Undi.
Öyle nasıl yapacaksın? Han yapacaksın. Tamam, teyze sürsün biraz seni, olur mu? Keyfini çıkar. Evet. Gidiyor musun? Nereye gidiyorsun? Beni burada bıraktın.
Daddy.
Gel bakalım. Gel.
Daddy.
Gel. Deniz geliyor. Kaçayım mı ben? Güzel mi bisikletin? Keyifli mi? Keyifli mi bisikletin? Ama önüne bak, çarpacaksın.
I daddy. Atana I daddy.
Evet anneciğim.
I.
Ay, ay daha gelmedi.
Daddy.
Akşam olunca geliyor ya. Akşam olacak, ay gelecek. Başka ne gelecek?
Didi.
Ne gelecek?
I daddy. Daddy.
Ay gelecek, yıldız gelecek. Gündüz ne geliyor? Ne? Şimdi ne var yukarıda? Ne var yukarıda?
I.
Hayır, ay akşam dedik. Güneş var şimdi, değil mi?
Didi.
Deniz, yoruldun mu? Yorulmadın mı? Çok mu seviyorsun bisiklet sürmeyi?
Gece.
Kendin de sürebilsen değil mi anneciğim? Sürebilecek misin?
Gece.
Aa, orada ne var? O kırmızıya basınca ne oluyor? Kırmızıya basınca ne oluyor anneciğim? Müziğin var mı? Müzik dinliyor musun?
Gece.
Hadi bir tane çal bakalım. Aa, pili mi bitiyor? Ona yeni bir pil takalım, tamam mı? Kısa bir bisiklet turunu bitirdik arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Aba.